Yani İslamiyet bir tarafta la ikrahe fid din, dinde zorlama yok diyecek. Bir tarafta da İslamiyet'ten dönen için irtidat cezasını, yani ölüm cezasını getirecek. Bu soru çokça sorulan bir soru. Şimdi güzel kardeşim, evvela şunu bilelim. Bunu çok yanlış anlıyor Batılılar ve günümüzdeki bütün insanlar. Bir defa bu hüküm sadece Darül İslam olan ve İslam hukukunun uygulandığı ülkeler için geçerli. Bu hüküm bir Almanya, bir Hollanda, bir Amerika için geçerli değil. Yani o zaman yani meseleyi abartıp büyütmenin manası yok. Ama eğer, eğer bir İslam ülkesinde ikinci nokta adam Müslüman değilse veya İslamiyet'ten tamamen uzak bir durumda yaşıyorsa böyle bir insanın din değiştirmesi de irtidat değil. Ama Müslümansa ve İslamiyet'i öğrenmesine rağmen dininden dönüyorsa, bütün sorularımızda söylediğimiz gibi Yüce Allah'ımız, insan denilen ilahi makinanın teşkil ettiği insanlar topluluğunun hayatı için bu tür insanların zehir olacağını ifade ediyor. Öldürücü bir zehirdir diyor. Semmi katil diyor Bediüzzaman Hazretleri bu tip insanlar için. Ben bunun bazı örneklerini zikredeyim. Çok enteresan. Bakın, hiçbir Yunan komünisti görmezsiniz ki Türk komünistlerle beraber Yunanistan hükümetinin aleyhine gösteri yapsın. Ama bütün Türkiye'deki komünistler, ateist olanları kastediyorum, çok rahat Türkiye'nin ve milletin aleyhinde yabancılarla ittifak edebiliyorlar. Sebebi şu, çünkü diyor Bediüzzaman Hazretleri, bir Müslüman, bakın, tereyağına benzer. Bozulduğu zaman yenmez, zehir haline gelir. Ama bir gayrimüslimin, gayrimüslim yoğurt ve süte benzer. Bozulsa da fazla zararlı olmamak şartıyla yenilebilir. İkinci bir nokta, çok güzel bir misali var Bediüzzaman'ın. Bence o misal bu sorunun temel cevabı. Kıymetli kardeşlerim, iki bina düşünün. Bir binada yüz oda var. Ama bu yüz odanın elektrik lambaları tek bir şartele bağlı. İkinci binanın yüz odası var. Fakat o binanın her odasında ayrı ayrı elektrik düğmesi var.
İkinci bina, bir tek odanın lambasını kapatırsanız, diğer doksan dokuz odada ışık kalabilir. Ama birinci bina, şarteli indirdiğiniz zaman bina tümüyle karanlıkta kalır. Bediüzzaman birinci binayı Müslüman için veriyor. Ama ikinci binayı gayrimüslim için veriyor. Çünkü gayrimüslimlerin, ateistleri konuşmuyorum. Zaten onlar da çoğu insanlığa ait kemalat çok az. Ama gayrimüslimlerin, yani zaten dinleri muharref, bozulmuş olduğundan onlar Hazreti İsa'yı kabul etmeseler bile Hazreti Muhammed'e iman edebilir. Onu da kabul etmese Allah'a iman edebilir. Ama birinci bina örneğinde olduğu gibi bir Müslümanın Hazreti Muhammed'i inkar etmek ve onun dinini reddetmekle şalterini kapatmış olur. İnsan hayatına ve sosyal hayata faydalı hiçbir ışık kalmaz, öldürücü bir zehir haline gelir. Bunun örneğini, bunun örneğini İslam alemindeki teröristlerden, anarşistlerden ve İslam alemini karmakarışık eden ve maalesef Müslümanlara zulmeden bir kısım ateistlerden görüyoruz. Bunun aksini düşünmek mümkün değildir. Şu noktayı bitireyim. Bu da önemli. Biliyorsunuz mürtedin cezasının katil oluşu sadece erkekler için geçerlidir. Kadınlar için böyle bir şey söz konusu değildir. Ve kadınlar tövbe edinceye kadar hapis cezası veya ev hapsiyle cezalandırılabilirler. Şimdi önemli bir soru daha var bu konuda. Eğer bu ağır cezayı getirirseniz münafıkların sayısı çoğalmaz mı? Yani bir insanın münafık olup olmadığını Allah'tan başka kimse bilmez. Dolayısıyla biz onların münafıklığından da sorumlu değiliz. Münafık olmamalarından da sorumlu değiliz. Çünkü Hazreti Resulullah gibi nübüvvetin şahı olan bir zaman as, zatın asr-ı saadetinde Medine münafıkları var. Dolayısıyla böyle bir mazeret bu cezanın olmaması için sebep teşkil etmez.